Merhabalar efendim. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün de genç kızlarla sohbetimize, muhabbetimize devam edeceğiz inşallah. Yine hasbihal edeceğiz. Efendim bugün de inşallah faydalı olacağını umduğum bir konuyu gündeme taşıyacağım. İnsanın bütün dengeleri e, en yakınlarıyla oluşur. En yakınlarıyla iyi ilişki insanı içten onarır. En yakınlarıyla yaşadığı depremler, krizler, sıkıntılar da insanı içten kırar, döker, <clears throat> performansını düşürür. O yüzden de insanın annesiyle, babasıyla ve kardeşleriyle e, ilişkisi e, insanın ömür boyu ya sırtını dayayacağı ve kendisini çok güçlü hissedeceği bir ilişki olabilir ya da sürekli kendisini korumak zorunda hissettiği, zarar görmemek için sürekli tedbirli davrandığı ya da uzak durmak zorunda kaldığı bir ilişki, iletişim biçimine dönebilir. Şimdi <clears throat> bir insan düşünün sevgili kızlarım. Memnuniyetsizdir ve sürekli hata arar. Sen niye o tişörtü giydin de kapıyı niye hızlı çarptığında, camı açtığında rüzgar olduydu da en basit şeyler bile karşısındakine laf söylemek için haklı bir gerekçe olabilir. Böyle bir insanın yanında insan sinir harbine girer. İnsan nasıl davranacağını şaşırır. Her şey ama her şey bir sataşma, bir kızgınlık, bir laf vurma, canını acıtma vesilesi olabilir. Sizin ya da aileden birinin böyle olması normal bir durum değildir. Eğer sizde ya da ailenizde, kardeşler arasında ya da annenizde babanızda böyle bir durum varsa bir profesyonel destek almalarını tavsiye ediyorum. Efendim, insanın <clears throat> hayat kalitesini artıran çok önemli bir alışkanlıklar, alışkanlık vardır. Küçük, daha doğrusu alışkanlıklardan iki tanesini sayacağım. Küçük şeylerden mutlu olmak ve hayatın olumlu yönlerini görmek. Zaten hayatın içinde olumlularla olumsuzlar hep iç içedir. Ama insan zihni olumsuzları arayınca o kadar çok çıkar ki zannedersiniz ki hayatın tamamı olumsuz. Zannedersiniz ki ya benim hayatımda zaten olumlu ne var ki?
Diye söyleyecek hale gelir insan. Hep sürekli olumsuzlukları gördüğünde. Ama objektif olduğunda, ikisini de görmeyi başarabildiğinde görecek ki olumlular çok daha fazla. Şükredilebilecek nimetler çok daha fazla. O yüzden insanı böyle düşündüren psikolojik karmaşalar, yaşadığı sıkıntılar, belki geçiremediği travmaları, belki hala devam eden, kendisini çok değersiz hissettiren, kendisinin böyle düşünmesine sebep olabilecek e, altyapısının olduğu durumlar olabilir. O yüzden de bunu aile içinde halletmek çok kolay olmayabilir. Mutlaka ya bir aile danışmanına ya bir uzman psikoloğa gidin. Orada e, sıkıntı neyse, kendisini bu kadar olumsuz düşündüren şey neyse onunla ilgili bir tedbir alınmasını, belki bir tedavi süreci başlatılacak, belki bir terapi ya da bir danışmanlık süreci başlatılacak, bilmiyoruz duruma göre onu başlatmanız aklınızda bulunsun. Şimdi <clears throat> aile içerisinde kardeşlerin birbiriyle tartışmaları sadece ikisini etkilemez. Anne babayı da etkiler. İki kardeş kavga ettiklerinde ya da çoklu üç olabilir bu, dört, beş, altı olabilir. Şu anda hani e, toplumumuzda ne yazık ki en fazla üç, dört ve beş artık çok nadir oldu. Ve bu arada güzel kızlarım, daha önceki paylaşımlarımda söylemiş miydim bilmiyorum ama sağlık engeli olmadıkça çocuk sayısını Allah'a bırakmanın çok daha sağlıklı, çok daha doğru, çok daha güvenilir ve isabetli olduğu kanaatindeyim. Bu benim kişisel fikrim. Ee, o yüzden de çocuk sayısı normali, çocuk sayısı normali beş, ideali yedi diye bir şeyim var, tabiri caizse mottom var benim. Bir doğru düşünme algısı oluşturmak adına bunu söylüyorum. İlla tabii ki herkesin beş ya da yedi çocuğu olmayabilir. Ama bir tane, hadi iki tane olsun. İki tane var, üçüncüye ne gerek var mantığını yıkmak adına söylüyorum. Çünkü bu doğru bir yaklaşım biçimi değil. Şimdi kardeşler anne babalarından gördüğü ilgi ve ilgisizlikle birbirlerine sıkıntılı ya da normal ve iyi davranırlar. Anne baba çocukları arasında kıyaslıyorsa iki kardeş birbirine düşebilir. Anne birini seviyor, diğerini sevmiyor ya da birine gösterdiği toleransı diğerine göstermiyorsa bu kardeşler arasında sıkıntıya sebep olabilir. Tabii bu aynı zamanda anne babaya da bir tepkiye dönüşebilir. Şimdi Böyle bir durum varsa iki kardeş oturun, iki kardeş, üç kardeş kiminle kim arasında kıyaslama yapıyorsa, siz bize böyle söylüyorsunuz ama bu bize zarar veriyor. Ben kardeşime düşman gibi kesildim. Onun her şeyi bana batmaya başladı. Çünkü siz ona gösterdiğiniz toleransı bana göstermiyorsunuz. Ben kıskandığım için değil, bunu yanlış bulduğum için. Bizim psikolojimizi yanlış etkiliyor. Bize böyle davranmamanızı rica ediyoruz. Bize şöyle davranın diye bazen anne babanın çocuklar tarafından rehberliğine ihtiyaç olabilir. Çocukların kendisini bilgilendirmesine ihtiyaç olabilir. Ve kardeşler arasındaki güzel geçim, inanabilirsiniz ki insan hayatındaki en kıymetli iletişim, anne babadan sonraki en kıymetli iletişim biçimidir. En yakın arkadaşınız bile olsa gecenin bir yarısı çat kapı gidemezsiniz ama kardeşinize gidersiniz. Öyle arkadaşlıklar da vardır. Var benim öyle arkadaşlarım. Ama yine de her zaman kardeşlik hukuku daha bir rahat olmayı gerektirir. Tabii bu e, özür dilerim ama sorumsuz davranıp rastgele hareket etmek anlamında değil. İhtiyaç halinde canım ciğerim dersiniz. Çat kapı kardeşim ben geliyorum şöyle bir sıkıntım var diye rahatlıkla diyebilirsiniz. Aç da kalsanız, açık da kalsanız, yerde de yatsanız kardeşinizin evidir. Başka yerdeki lüks yerden, lüks yataktan, lüks yiyecekten size daha sıcak, daha iyi ve daha e, nasıl diyeyim kabul edilebilir gelir. O yüzden de kardeşlerinizle aranız ne kadar iyiyse inanın bana gücünüz o kadar kuvvetlidir. Kardeşlerinizle birbirinizi ne kadar iyi anlaşıyor, ne kadar iyi paylaşıyor, ne kadar iyi birbirinize yaklaşım gösteriyorsanız bir ihtiyaç olduğunda öteki elinden tutar. Birisinin bir sıkıntı olduğunda bir diğeri gelir. Ve çok çocuk inanılmaz büyük bir rahmettir. İnanılmaz büyük bir berekettir. Çok çocuk demiştim, inanılmaz büyük bir rahmettir, berekettir. Çünkü her çocuk bir zenginlik. Her çocuk bir hayal kaynağı, hayat kaynağı, ideal kaynağı. Yani biz, benim rahmetli annemin bir sözü vardı. Alaçiçek yaylası gibi derdi. O kadar e, farklı ki, o kadar güzel ki, o kadar değişik ki, o kadar çeşitli ki. E, ve her birinin birbirine bakışı çok güzel. Birbirine yaklaşım biçimi çok hoş. Birbiriyle ilişkisi çok hoş. Kavga da olabilir ama çok güzel bir söz var. Kardeş kardeşi atmış, yar başında tutmuş derler. Yani ne kadar birbiriyle e, cedelleşseler de sonunda kardeş kardeşi tutuyor ve kenetleniyorlar. O yüzden bir, kardeşlerin çok olması inanılmaz güzel bir rahmettir, merhamettir, berekettir. Kardeşlerin arasının güzel olması ilave bir rahmet ve berekettir. O yüzden size şunu tavsiye edeceğim. Kavga ettiğiniz zaman Haklı olup olmamak önemli değil. Kavga yapmamak önemli. Konuşurken karşınızdakinin sizin canınız, ciğeriniz olduğunu hatırlayın ve saygıda kusur etmeyin. Sizin haklı olmanız konuşurken e, maksadı aşacak, karşınızdakinin kalbini kıracak ve sizi ölçüsüz, usulsüz konuşturacak şekilde olmasın. Tartışmayan kardeş yoktur. Tartışmayan aile, kavgalı olmayan aile, insan ilişkileri olmadığı gibi. O yüzden bizim yapabileceğimiz en önemli şeylerden birisi de tartışsak bile özür dilemek ve şunu sormak. Bir daha benzer bir şey yaşanmaması için benim sana nasıl davranmama ihtiyacın var? Ben doğru davrandığımı düşünüyorum ama farkında olmadan seni kırdım mı, seni incittim mi? Bunu arkadaşlarınıza sorun, annenize sorun, babanıza sorun. Evlendiğiniz zaman eşinize sorun ve sizin kendi çocuklarınıza sorun. Bu çok kıymetli bir sorudur. Biz geçen gün aramızda şöyle bir niza geçti, şöyle bir tartışma geçti. Acaba bunda benim bir rolüm var mıydı? Ben seni kırdığım için mi böyle e, tartıştık? Bunu bana söylersen memnun olurum. Çünkü ben farkında değilim. Farkında olursam bir daha yapmam demek çok kıymetli bir şeydir. Çok kıymetli bir alışkanlıktır. Bunu kardeşlerinizle de yapmaya, yapmayı tavsiye ederim. Ve burada size önemli bir tavsiyem olacak güzel kızlarım. Kardeşleriniz, abiniz ya da ablanız için mutlaka dua edin. Ya Rabbi onların iyiliğini ver. Ya Rabbi onların hayırlarını artır. Ya Rabbi bizim aramızdaki geçimin iyi olabilmesi için onlara ve bana rahmet et. Birbirimizi anlamamızı, birbirimizi sevmemizi, birbirimizin iyi yönlerini görmemizi, birbirimizin iyi yönlerini takdir etmemizi nasip eyle diye dua edin. Birbirinize hediye alın. Kardeş ilişkisinin iyi olması için ekstra çaba sarf edin. Ekstra özen gösterin. Ve bilhassa mesela hediye alın. Onun iyi yönlerini mutlaka araştırın, bakın takdir edin. Ya sen şu yazına bak, bayılıyorum. Sen ne güzel yazı yazıyorsun abi ya. Maşallah sana. Ya da mesela benim çocuklarımın arkadaş ilişkileri beni çok mutlu eder. Arkadaşlarına özen göstermeleri, arkadaşlarına dikkat etmeleri, ona hediye vermeleri, eve davet etmeleri, onların evine gitmeleri, birlikte dışarıda bir şey paylaşmaları, birbirlerine iyi davranmaları, birisinin sıkıntısı olduğu zaman arabuluculuk yapmaları. İnanın benim ömrümü artırıyor. Bu o kadar kıymetli bir şey ki. Bu ailede olursa dışarıda da olur. Ailede olmayan dışarıda çok kolay olmaz. O yüzden de birbirinize dua edin. Birbirinize hediye alın. Birbirinizin iyi yönlerini mutlaka vurgulayın. Ya abi eşyalarını ne temiz tutuyorsun. Ya abla sen ne güzel alışveriş yapıyorsun. Bana da aldın. Allah razı olsun. Anneme yardım etmen o kadar güzel ki benim de hevesim geliyor. Ben de hevesleniyorum sen anneme yardım ettikçe.
Mesela evli ablanıza, ya abla enişteme ne kadar iyi davranıyorsun, çocuklarına ne kadar sabırlı davranıyorsun, sana seni tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum, bana çok güzel örnek oluyorsun. Tenkit tüketir, takdiri üretir. Çoğalmasını, üremesini ve devam etmesini istediğimiz her şeyi takdir edelim. Söyleyelim ve karşımızdakine de fark ettirelim. Ve dua edelim ki ya Rabbi, ablalarımın, abilerimin ve kardeşlerimin benim dilimden incinmemesi için konuşurken düzgün konuşmamı, anlarken doğru anlamamı, onlara davranırken saygıda kusur etmememi, çok kıymetli insanlar olarak kabul edip hürmetle muamele etmemi sen bana nasip eyle Allah'ım diyelim. Kardeşlerinizle iletişim için azami dikkat sarf etmek hayat kaliteniz için olmazsa olmazınız olsun. Ve göreceksiniz ki kardeşler arasında iyi oldukça dışarıya daha sağlam, daha güçlü, daha motivasyonlu ve daha kendine inanan insan olarak çıkacaksınız. Bu da dışarıda yaptığınız her şeyi en güzeliyle olumlu etkileyecektir. Rabbim yaptıklarınızı yapacaklarınızı hayır eylesin. Kardeşler arasındaki anlaşmayı, paylaşmayı, yardımlaşmayı, sır tutmayı, onların ihtiyaçlarını gidermeyi en üst düzeyde ve en iyi şekilde yaşamayı Allah sizlerin nasibiniz kılsın. Sevgili güzel kızım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.